Merhabalar dostlar. Bugün tüm eski G T A oyunlarını tek bir konsolda oynayabileceğimiz bir konsol var. Tak çalıştır arkadaşlar. Tak çalıştır metoduyla aynı bizim eski G T A beş videosunda yaptığımız gibi. Şimdi bu ürünün linkini açıklamaya koydum. Açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Şimdi önce ürünün kutu açılımını yapalım. Daha önceden Doktor Retro kanalımda bunun videosunu çekmiştim ben. Şimdi oradaki görüntüleri tekrardan size göstereceğim. Sonrasında ise bu konsolun içerisindeki tüm eski G T A oyunlarına gireceğiz. İki tane G T A oyunu seçtim. Onlara gireceğiz.
Evet, Super Console X N E S arkadaşlar. Şimdi üstündeki yazılara baktığımız zaman tak çalıştır, özellikle en önemli olay zaten bu tak çalıştır olması. elli artı emülatörü varmış, elliden fazla, elli bin oyundan bahsediyor ve içerisinde oyunda yüklenebiliyormuş. Bununla ilgili ayrıca bir video çekebiliriz. Multiplayer diyor, yani arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyormuşsunuz ve burada da PlayStation bir, P S P falan hangi emülatörler olduğunu gösteriyor. İçerisinde S D kart varmış görmüş olduğunuz gibi. Güç kablosu ve iki tane de joystick'i, gamepad'i, şimdi onları da göstereceğim. Bakın yanında gelen retro gamepad'lerde bunlar arkadaşlar. Oldukça güzel gözüküyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Aynı N E S'in orijinal kontrollerine benziyor. Şu anda da görüyorsunuz. Evet, bu arada bakın iyi haber. İki tane de kablosuz joystick vermişler. Yani bu da çok güzel bir olay. Bakın burada on off tuşları var. Dik. Şimdi çıkartalım bakalım. İşte bütün kasa bu arkadaşlar. İçerisinde elli bin tane oyunu barındıran kasa bu. Bu arada ben bunu çok daha büyük hayal etmiştim. Elim kadar bir cihaz arkadaşlar. O açıdan da çok güzel. Yani yer kaplamıyor. Gerçekten ben bunu çok daha büyük beklemiştim. Bu arada bakın U S B'ler de bu kısımda arkadaşlar. Şu kapağı bu şekilde açılıp kapanıyor. Bu da hani tasarım olarak güzel olmuş. Arkasında H D M I girişi var. En güzel olaylardan biri de bu. Direkt televizyona H D M I olarak bağlayabileceğiz. LAN girişi var. Yani internet girişi var arkadaşlar. Bu da açma kapama tuşu. Bakın burada görmüş olduğunuz yerden açıp kapatıyorsunuz. Buradan da arkadaşlar bunu çıkarttığınız zaman bakın bunun içerisinde S D kart var. Bütün oyunlar bunun içerisindeki S D kartta. Yani siz de içerisine oyun yüklemek istediğiniz zaman buradaki S D karta yükleniyor oyunlar. Bakın bu şekilde odaklayabildim bilmiyorum. altmış dört gigabaytlık bir S D kart var arkadaşlar. İçerisinde oyunlar buna yüklü. Yani siz isterseniz yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabaytlık S D kartlar alıp bunun içerisine oyun yükleyip bunu isterseniz elli binden yüz bin, iki yüz bin oyuna kadar çıkartabilirsiniz. Bu arada kutu içerisinde H D M I kablosu da birlikte geliyor. Eğer H D M I kablonuz yok ise hiç almaya uğraşmıyorsunuz. H D M I kablosunu da birlikte yollamışlar. Bu da zaten kasaya takacağımız adaptörü.
Arkasından doğru takıyoruz. Bakın şunları bir atayım elimden. Buradan arkasından doğru takıyoruz. Bunu da fişe taktığımız zaman artık hazır oluyor. Bunu H D M I'ye bağlayıp televizyona bağlayacağız.
Evet, şimdi arkadaşlar bilgisayara bağlayacağım. Daha net görüntü gelsin diye size. Bakın şu an cihazı kurdum. Televizyonuma da bağladım. Bu şekilde arkadaşlar bağlanıyor. Bakın PlayStation oyunları kısmına geldim. Ve G T A iki burada. Şimdi bu şekilde kamerayla televizyonu çekmeyeceğim. Hani bu şekilde net görüntü alamıyoruz. Şu cihaz sayesinde, bu tabi cihazla birlikte gelmiyor. Bu ayrı bir şey. Bende ayrıca vardı bu. Şimdi ben bilgisayarımdan direkt görüntüyü size çok net bir şekilde alacağım. Şimdi anlayacaksınız. Evet, burası emülatörlerin olduğu ana bölüm. Bizi şimdi arkadaşlar ilgilendiren kısmı hemen G T A'nın bulunduğu, yani G T A bir ve G T A ikinin bulunduğu PlayStation bir emülatörleri yerine giriyoruz. Bakın altı yüz seksen beş tane oyun var diyor. Ee, joystick'i bu arada arkadaşlar kullanıyorum. Şu an bakın görüyorsunuz ve ilerlerken şuna basıyorum. Zaten deminki videoda detaylı gördüğünüz tuş anlatım falan. Şimdi burada hemen G T A'yı bulalım. G T A biri mi deneyelim, ikiyi mi deneyelim? İstersen ikiniz, ikisini birden de deneyelim. Sonuçta konseptimiz bu şu an. Bütün eski G T A oyunlarını oynayacağız yani. G T A bir mesela, G T A birden başlayalım arkadaşlar. Direkt açtım, bakalım nasıl bir atmosfer bizi bekliyor. Böyle Kinhank falan yazıları çıkıyor arkadaşlar oyuna girmeden önce. Ve şimdi bize bakın böyle tüplü televizyon havası yaratıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle olmuş. G T A. Evet, bütün G T A efsanesinin ilk oyunu. Yani bu arkadaşlar, bu cihazın farkı dediğim gibi hani bilgisayardan farkı direkt tak çalıştır olması. Yani bu kutuyu alıyorsunuz, direkt televizyona takıyorsunuz ve bu şekilde bütün eski oyunları oynamaya başlıyorsunuz. New Game diyelim buradan Travis, Troy T-Log. Niko Bellic'e acayip benziyor bak şu T-Log. Bu videoyu bir kez daha çekmiştim. Orada da söylemiştim galiba Liberty City. Ben bunların hepsinin videosunu çektim daha önce kanalda. G T A birin, G T A ikinin falan defalarca kez oynadım ama dediğim gibi hani böyle bir cihazla hiç oynamamıştım. Direkt böyle tak çalıştır şekilde. Çünkü bunların biraz bilgisayar versiyonunu kurmak zor oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi üstten gördüm. İlk G T A oynuyor. İşte bu şekildeydi. Hem biraz arkadaşlar nostalji yapmış oluyoruz. Abicim tekrar bin dur. Arabada indim yanlışlıkla. Şu an yanlışlıkla arabada indim. Evet. Gidiyoruz. Oh be, ne şey. Bak efsane şey atıyor. Şöyle izler falan mükemmel. Aa, telefon kulübesi çalıyor. Şimdi ineceğiz. Telefon kulübesinden cevaplayacağız arkadaşlar. Hangisi? Nereye gitmemi söylüyor oyun? Sarı bir ok veriyor. Gidelim. Bu arada hızlı hızlı geçeceğim G T A oyunlarına. Bir de G T A iki var. Ondan sonra da arkadaşlar G T A Chinatown Wars. Biliyorsunuz en son kanalda P S P'de oynamıştım.
G T A Chinatown Wars'u. Mesela şimdi P S P'si olmayanlar için de bu cihaz efsane bir şey. Chinatown Wars'u şimdi gözünüzün önünde birazdan arkadaşlar oynayacağım. Fakat P S P'den doğru değil, Nintendo D S emülatöründen girip oynayacağım. Bir sonraki videoda şu içeriği yapalım mı arkadaşlar? Bu cihazın içerisinde de var. Bir sonraki videoya saklayacağım. G T A'nın sadece Game Boy Advance'da oynanan bir oyunu var. G T A Advance, yani Game Boy Advance'e özel çıkmış bir oyun. Android'de de oynanıyor ama asıl Game Boy Advance'e çıkmış özel bir oyun. G T A Advance bu cihazın içerisinde var. Bir sonraki videoda onu da çekeyim mi? Lütfen yorumlara yazın. Evet. Görev aracımız mı? Aynı araçmış la yine. Evet, görev aracını aldım. Alttan bize bir şeyler söylüyor. İşte G T A bir bu şekilde. Şimdi hemen bir G T A ikiye girelim. Mesela şuradan ana menüye geliyorum. Hemen arkadaşlar çıkacağım şimdi. Şuradan çıktık. Evet. Şimdi ana menüye dönelim. G T A ikiye girelim hemen. Ve G T A iki de burada. Evet. Şimdi G T A ikide bakalım G T A bire göre nasıl. Hem böyle şimdi peş peşe oynayınca kıyaslamayı daha güzel yapabilirsiniz. Grafik gelişimi tabi bu da üç boyutlu değil ama. Bu arada bazılarınız sorabilir. G T A Vice City, G T A San Andreas falan oynanıyor mu diye. Onun cihazı ayrı arkadaşlar. Yine bizdeuygun nokta com önümüzdeki günlerde bana o cihazı yollayacak. Yani bana yollayacakları cihazda bu sefer bütün G T A oyunlarını oynayacağız hemen hemen. G T A Vice City Stories falan. Ee, ondan sonra G T A Vice City, G T A San Andreas. Tabii San Andreas Vice City'ye falan gerek yok bence. Bilgisayarda var ama mesela G T A Vice City Stories'ı oynatan bir cihaz da var. Böyle tak çalıştır yine. Önümüzdeki günlerde onu size göstereceğim. G T A ikideyiz şu an. Evet. Bu arada farklı dil seçenekli olayını ilk defa gördüm bu oyunda. Bu o şeyi falan daha güzel yalnız. E, menüsü falan G T A ikinin çok daha güzel. Insert on area. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bu Şişko da e, karakterin adını unuttum şimdi. G T A ikide önemli bir karakterdi galiba. Bu arada buradaki resimlerde falan Emo Paradise falan oyunların nerede indirildiği falan yazıyor. Bu arada oyunlara girmeden önce oyunların kaç yılında çıktığını, puanlarını falan da gösteriyor. Şimdi ana menüden birazdan girip size göstereceğim. Evet, G T A iki başladı arkadaşlar. Telefona bağlanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi G T A bire göre gerçekten geliştirmişler. Yani yine üstten gördüm ama şimdi böyle peş peşe oynanınca daha iyi hani belli oluyor. G T A bire göre çok daha gelişmiş grafikli. Abi ben millet yumruk atamıyor muyum? Nasıl yumruk atacağım? Daha yumruk atmamız açılmamış galiba. G T A iki. Bu G T A ikiyi de bayağı oynamışımdır. PlayStation birde gerçekten saatlerim geçti arkadaşlar bu G T A iki oynarken. Yani G T A bir ve G T A iki PlayStation birde oynanan oyunlardı. Şimdi bunları daha önce dediğim gibi ben kanalda çok fazla çektiğim için bilgisayar versiyonunu, o yüzden e, çok uzun tutmayacağım. Şimdi asıl göstermek istediğim şey, dur şuradan polis arabası çalayım. Dur, çalamadım. Şunu çalayım o zaman. Allah! Ezildim lan. Yavaş ol.
Gel. Evet, şu milleti base'imde dur. Öyle geçeceğim. Evet. Burada, burada arabalar falan daha güzel. Gel bakayım. Hop. Ezme çok zevkli ha, baksana. Milleti de neye teşvik ediyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi yine buradan çıkalım. Bakın menüden geçiyorum. Quit Retro Rush diyorum. Bu arada arkadaşlar bütün bu şeyin, e, bu cihazın daha detaylı kullanımı, içine nasıl oyun yüklenir vesaire, bunların hepsinin detaylı anlatımı Doktor Retro YouTube kanalında var. Doktor Retro YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bu cihazın orada çok daha detaylı anlatım var. Ben bu kanalda sadece G T A kısmını gösterdim. Yani cihazın içerisinde genel olarak hangi oyunlar var, bütün emülatörlerini falan Doktor Retro kanalında daha detaylı gösterdim. Onun da linkini açıklamaya koydum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi son göstermek istediğim G T A oyunu Nintendo D S'ye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, Nintendo D S. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi on beş tane oyun var Nintendo D S'de. Girdik ve G T A Chinatown Wars. Bakın demin göstereceğimi söylemiştim. Oyunlara girmeden önce burada mesela hangi yılda yayınlanmış, hikayesini anlatıyor, kaç puan aldığını gösteriyor. Yani her oyunun böyle resimlerini koymuşlar. Çok güzel olmuş. Şimdi G T A Chinatown Wars'a girelim bakalım. Bunun da başında çok uzun bir bekleme olayı vardı. Ama güzelliği ne? Yani G T A Chinatown Wars'u joystick ile arkadaşlar, bununla sadece joystick ile bu ufacık kutuyla oynayabileceksiniz. Aynı bir konsol gibi yani el konsoluna ihtiyacınız olmadan televizyonunuza takıp joystickle PlayStation oynar gibi aynı oynayabileceksiniz bu G T A oyunlarını. Abi şu şurada kalem bile var bak. Gördünüz mü? Nintendo D S mantığı ikiye bölünmüş arkadaşlar ekran. Burada kalem bile var. O olay güzel. Hatta arkadaşlar bu kısımları şimdi size hani burada net gördünüz ya. Bir de böyle televizyon görüntüsü de gösterelim. Değişik olsun. Hem bunu zaten Doktor Retro'da daha önce göstermiştim G T A Chinatown Wars'u. O kısımlarını size televizyondan doğru göstereyim. Çok iyi abi. Evet, buradaki yüklenme ekranları aynı P S P'deki gibi. Bu arada bakın oyunu istediğiniz yerde kaydedebiliyorsunuz. Bu cihazın en güzel özelliklerinden biri bu. Veya içerisindeki yazılımını. Bakın şu joystick'te alttaki var ya, bizim L iki olarak tabir ettiğimiz. Buna basıyoruz arkadaşlar. Menü açılıyor ve burada save state diyoruz mesela. Load state olarak bastığımız zaman load state'ten doğru yüklediğimiz yeri açıyoruz tekrardan. Bakın size şöyle göstereyim. Tekrar load state yaptım. Oyunu buradan başladı. Gördünüz mü? Buradan kaydediyoruz. Bunlara kısa tuş da atayabiliyorsunuz. Mesela her seferinde menüye girmenize gerek yok. Mesela hızlı kaydı R üç, L üç yapabilirsiniz. Bunlardan biri yapabilirsiniz. Select tuşu yapabilirsiniz. Bunların tuşlarını da nasıl atıyoruz? Bakın şu şekilde. Ekranda şu an arkadaşlar, e, configure Controls diyor, bakın buraya geliyorsunuz. Burada kontroller var. Alttan doğru ekstra controls'e girdiğiniz zaman save state ve load state, yani hızlı kayıt neresi olsun, hızlı yükleme neresi olsun. Mesela ben şimdi yapacağım arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi. Yani şunun tıklamasına yaptım. R üç ve L üç diyoruz biz bunlara. L üç ve R üç yaptım. Şimdi istediğim yerde oyunu kaydedebileceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde. Camı kıracağız burada. Vur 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 vur. Evet, şu an camı kırmam lazım. Ve dışarı çıktım arkadaşlar nihayet. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi minimap falan güzel gözüküyor. Bu arada P S P'den daha güzel geldi bana bu Nintendo D S'nin versiyonu. Çünkü haritayı yanda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yan menüsü çok hoşuma gitti. Bu arada Nintendo D S konsolunu sanırım biliyorsunuzdur cihazını. Evet, şimdi buraları geçelim abicim. Şimdi bir araba kullanayım bakayım. Evet, çalıştırdım arkadaşlar nihayet. Minimap'i şu an bize gösteriyor. Buradan çıkalım. Ve artık gaza basabiliriz. İşte arkadaşlar bu şekilde bakın. Oyunun hızı da yani gayet güzel oynanıyor. Herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Hani F P S bir tık düşük. Öyle çok fazla düşük değil. Haberiniz olsun. Gayet oynanabilir bir şekilde ve bu Nintendo D S'nin de en grafikli oyunlarından biri bu arada.
Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.